Merhabalar. Bugün sizlerle pek çok gebenin gebeliğin başlangıcındaki ilk birkaç ay için en büyük korkusu olan düşük tehlikesi ve düşüklerle ilgili detayları konuşalım isterseniz. Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Dünyadaki en sağlıklı erkek ve en sağlıklı kadın evlenseler ve on kere gebelik olsa bu gebeliklerin üç tanesi düşükle sonuçlanır. Bu bir kuraldır. Tüm kitaplar bunu yazar. Bunun olmasının nedeni de aslında şudur. Yeni bir genetik kombinasyon oluşuyor. Yani sperm ve yumurtadan gelen genetik materyal yeni bir genetik materyalde birleşiyor. Yeni bir bireyin oluşabilmesi için tabii ki yeni bir genetik yapı gerekiyor. Tabii anne ve babadan gelen genetik materyallerde bazı oynamalar oluyor ama bazen bu oynamalar hayatla bağdaşmıyor. Yani doğduğu zaman yaşamayacak bebekler oluşuyor. E bunu da bir şekilde vücut fark ediyor ve bu bebeklerin daha fazla büyümesine izin vermiyor. Daha yolun başındayken bu bebekler kaybediliyorlar. Bu aslında doğanın geliştirdiği koruyucu bir mekanizma. Eğer bu böyle olmasaydı etrafımızda pek çok zihinsel engelli ya da bakıma muhtaç bebekler olacaktı. Bu bebekler yaşamda zorlanacakları için daha başlangıç aşamasında düşükle sonuçlanıyor bu gebelikler. Bizlerin de doktor olarak bu düşüklerde yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Eğer bir genetik kusuru varsa biz iğne ilaç da versek, sizi sürekli hastanede de yatıracak olsak bu düşükleri en fazla bir hafta on gün geciktirebiliyoruz. Ama o düşük olacaksa mutlaka oluyor. Bizim gebelere faydamız olacağı durumlarsa düşük tehlikesi dediğimiz sağlıklı bebeklerin, sağlıklı embriyoların yaşadığı tehlikeli durumlarda yapılan müdahalelerdir. Gebeliğin başlangıcındaki özellikle ilk on hafta içerisindeki tüm kanamalar düşük tehdidi açısından değerlendirilmesi gereken kanamalardır. Bu durumu yaşadıysanız mutlaka bir doktor tarafından ultrasonla değerlendirme yapılması gerekir. Çünkü bebeği oluşturan tabakalar arasında kanamalar olabiliyor. Bu kanamalar varsa belli tedaviler uygulanabiliyor ki bu tedavilerin başında yatak istirahati vardır. Düşük tehlikesi olan bir kadının yapması gereken en önemli şey istirahat etmektir. Bunun dışında özellikle progesteron içeren birçok iğne, ilaç veya vajinal ovül tedavi için kullanılabiliyor. Gene nadir nedenlerinden birisi olan trombofili dediğimiz kan pıhtılaşması sorunlarında aspirin ya da kan sulandırıcı ajanlar kullanılabiliyor. Tabii bunların kullanımına, hangi ilacın gerek olduğuna ve süresine gene hekiminiz karar verecektir. Peki diyelim ki düşük tehlikesi yaşadınız ve sonunda da bebeğinizi kaybettiniz. Bunun araştırılması gerekiyor mu? Hangi düşükler araştırılmalıdır? Hangisi normal kabul edilmelidir? Burada genellikle tekrarlayan düşüklerde on haftanın altındaki tekrarlayan iki ya da daha fazla düşükte araştırma öneriliyor. Ya da onuncu haftanın üzerinde gebelik kaybı olduğunda doğrudan araştırmaya yöneliyoruz. Yoksa tek bir gebelik kaybı yaşadıysa anne adayı, bu çok da araştırılması gereken bir konu değil bizim için. Belli bir süre ara verip sonra tekrar yeni bir gebelik takibine başlanması gerekiyor. Tekrarlayan gebelik kayıplarının nedenlerini ve tedavilerini de daha sonraki videolarda detaylı olarak konuşacağız. Görüşmek üzere.